Bilindiği üzere obezite günümüzde hem gelişmekte olan ülkelerde hem de gelişmiş ülkelerde çok ciddi bir halk sağlığı sorunu. Obezite eğilimi özellikle çocuklarda ve ergenlerde alarm verici düzeydedir. Unutmayalım ki çocuk ve ergenlikteki obezite eğilimi ileride yetişkinlikte obeziteye zemin hazırlamaktadır. Bolu Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliği halinde okullarımızda öğrencilerimize obezite taramaları yapılmaktadır. Bu taramalarda risk ve yüksek risk grubunda çıkan öğrencilerimizin takipleri çocuk endokrinoloji uzmanlarımızca, aile hekimlerimizce ve Sağlıklı Hayat Merkezi'ndeki diyetisyenlerimizce yapılmaktadır. Obez olduğunu düşündüğünüz yetişkin, çocuk ya da ergen olan çevrenizde kim varsa bu kişiler için atacağınız ilk adım aile hekimlerine, İzzet Baysal Devlet Hastanesi veya İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin obezite polikliniklerine başvurmak olacaktır. İlimizde 9 ilçe toplum sağlığı merkezi ile İzzet Baysal Devlet Hastanesi ve İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanelerimizde obezite ve sağlıklı beslenme polikliniklerimiz mevcuttur. Yönlendirilen hastalarımıza tedavilerinin yanı sıra sağlıklı beslenme ve egzersiz danışmanlığı da verilmektedir. Sağlıklı beslenelim, hareket edelim ve obezite ile savaşmak için hep birlikte çalışalım.